Bakın, İslam ülkelerinin çoğu, o arada son yılların Türkiye'si adı konmamış bir sömürgeye dönüştürülmüştür. Bunu gayet altını çizerek söylüyorum. Türkiye adı konmamış bir sömürgeye dönüştürülmüştür. Ekonomik izahını da yaparım, hukuksal izahını da yaparım, siyasal izahını da yaparım. Yüreği tutan varsa gelsin konuşalım. Bir sömürge. Adı konmamış. Adını koysalar çünkü problem çıkar. Böyle daha güzel gidiyor. Fakat bu adı konmamış sömürge hayatının yürütülmesinde kullandıkları nedir? Dindir. O kullandıkları dini yıkansa işte o Maun suresidir. Ben onu yazdım. Zulmün, emperyalizmin ve vahşet kapitalizminin ciğerine hançer soktum. Bu millet daha ne istiyor? Ana düşmanlarını ciğerinden vurdum. Gerisini de halletsin. Gerisini de halletsin. Evet.